Hello, hepinize selam Prenses Civcivler ve Prens Civcivler. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte bir şeyden bahsedeceğim. Aslında bir sürü, binlerce şeyden bahsedeceğim. Arkadaşlar öncelikle e, birinci şeyimiz e, arkadaşlar YouTube kanalımda P K X D diye bir video var. E, P K X D oynuyorum. Ya yakışıklı aslanla P K X D oynuyoruz gibi bir şey atmıştım. O tam tamına yüz kişi izlemiş o, e, yani yüz tane kişi izlemiş o videomu. E, ben de o video bu kadar izlenmiş madem, o kadar sev, neden ikincisini çekmiyorum dedim. Ve ikinci çek-, ikincisini çekmeye karar verdim. Ama yakışıklı aslan da lazım ve yakışıklı aslan olmadığı için, yani yakışıklı aslanın tableti olmadığı için azıcık o video ertelenecek. Bunu da söyleyeyim şimdiden. Neyse, e, arkadaşlar asıl konumuz, e, şey, aslında bir videomdan daha bahsedeceğim. Hem yüzüncü hem de yüz birinci video özel, e, bir içerik yapacağım arkadaşlar. Hem yüzüncü hem yüz birinci video özel. E, yani takipte kalın. Şu anda seksen altı. Bu video ile birlikte seksen yedi video, e, var arkadaşlar YouTube kanalımda. yüz ve yüz birinci videoda çok tatlı, çok güzel bir şey yapacağım. E, video çekeceğim. E, neyse arkadaşlar, bunu da geçelim. Bir de Zuzu'nun doğum günü çok yaklaştı. Ona da doğum günü videosu çekeceğim. Evet, neyse devam edelim. Arkadaşlar şimdi, e, of, P K X videosuna bahsettik. Zuzu'nun şeyini de bahsettik. Arkadaşlar iki saattir düşünüyorum. Size demem gereken iki tane daha önemli şey vardı. Hem de çok önemliydi. Ama şu anda o iki önemli şeyi unuttum. Şaka gibi. Gerçekten şu an ne yapacağımı bilmiyorum. Ee, o iki şeyi hatırlamam lazım. Ha, bir videoyu da arkadaşlar şimdiden söyleyeyim. Bu video sürpriz müpriz değil. Arkadaşlar soru cevap yapacağım. Ee, lütfen, lütfen ve lütfen, e, soru sorun. E, bu, bu videonun altına bir sürü soru sorun. E, gerçekten bütün sorularınızı, kaç saat olursa olsun bütün sorularınızı cevaplayacağım. O yüzden lütfen yorum yazın. Lütfen ya arkadaşlar. Sizden soru istiyorum. Video fikri istiyorum. Soru cevap yapacağım. Lütfen beni sorusuz bırakmayın.